Dünya, tarihi boyunca sayısız göktaşı çarpmasına maruz kaldı. Ancak bazıları gerçekten devasa boyutlardaydı ve gezegenimizin yüzeyinde kalıcı izler bıraktı. İşte dünyaya çarpan en büyük meteorlar ve oluştu kraterler. İlk sırada Güney Afrika'daki Vredefort krateri var. Yaklaşık 2 milyar yıl önce oluşan bu devasa krater 300 kilometreden fazla çapa sahip. Bu, onu dünyanın bilinen en büyük meteor krateri yapıyor. İkinci sırada Meksika'nın Yucatan Yarımadası'ndaki Chicxulub krateri bulunuyor. 66 milyon yıl önce çarpan bu meteor, dinozorların kitlesel yok oluşuna neden oldu. Kraterin çapı yaklaşık 180 kilometre. Üçüncü büyük krater, Kanada'daki Sudbury Havzası. 108 milyar yıl önce oluşan bu krater 130 kilometre çapında. Aynı zamanda dünyanın en eski kraterlerinden biri. Son olarak Avustralya'daki Akraman krateri var. Yaklaşık 580 milyon yıl önce oluşan bu krater 90 kilometre çapında ve etkisiyle bölgede büyük jeolojik değişimlere yol açtı. Bu kraterler ve meteorlar hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için ilgili videoya tıklayın.
Gökyüzü boydan boya karar.